Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, sıra benim Scania bakım zamanı. Aldığımdan beri 4 yıl oldu. 2 salıncak, bir fren balatası değiştirdim. Başka da bir şey yapmadım. Bunlar benim arabaya takılacak olan parçalar. Ön diksler, ön diksler, triger, amortisör takozlar, bilyalar, salıncaklar, yağlar, filtreler, kayışlar, ön amortisörler, arka amortisörleri değiştirdik. Ön takım parçaları, teker bilyaları, baskı plaka, ayrıyetten volant, hepsini değiştireceğiz. Bakalım bizim arabada biraz para yesin. Scanic'lerin bu ön tarafa ulaşmak için her yeri söküyorsunuz arkadaşlar ya. Çok gıcık bir araba. Ama çok rahat bir araba. Terzi kendi söküğünü dikemiyor. Anca fırsat bulduk arkadaşlar. Yeni yapacağız. Ne zamandan beri yapacağız, yapacağız, daha yapacağız. Sağ olsun Osman Usta bize kıyak geçecek bugün.
Halledeceğiz. Sıra Taymaz Usta'da.
Aynen. Osman Usta ile Ferhat Usta ilgileniyor arabayla. Merhaba de Ferhat Usta. Bu parçaları ben erkenden topladıydım. Ta geçen sene almıştım. Daha bu sene yaptırmak nasip oluyor. Ön fren balatasına kadar Mayıs aldım hepsini. Zam geleceği zaman almıştım. Ne diyorlar ona? Şu anda burada görünen parçalar benim arabada bozuk olduğundan dolayı değil. Arabamda hiçbir sorun yok ama sırf bakın keyfi olarak değiştiriyorum ben. Çünkü yapacağım yine 5-6 sene rahat bineceğim. Bakın benim diksler falan hepsi yeni. Ama olsun yine de değiştiriyorum. Bakın salıncaklar yeni.
Saymaz Usta çay içiyor mu?
İçeriz be kanki. Yani benim sıkıntım yok Allah'a şükür. Araba orijinal olmasına rağmen parçalarla da arabanın ön takımı zaten fenli muayeneden yeni geçti biliyorsunuz. Hiç kusursuz geçmiştim. Ama ben sorun sevmem arabada. Hiçbir şey yani sorun olmadan önce değiştiririm. Şimdi ben bunların hepsini yapacağım. Yine 6-7 sene hiçbir şey yapmadan bineceğim bu arabaya. İlla masraf çıkartmasına gerek yok. Ön arka amortisörleri de almıştım. Bunları da geçen hafta değiştirdim. Orijinal Renault.
Orijinal fabrikasyon Renault Mayıs. Bunlar Fransa'dan geldi arkadaşlar. Fransa'da gurbetçi arkadaşımız vardı. Tatile buraya gelirken getirttirdim bunları. Bizim Türkiye'de Monroe var ama Renault damgasız Monroe'lar. Bir de ince tüplüydü. Bu arkalar ince tüplü. Ben ince tüplü sevmiyorum. Bunlar gazlı, kalın tüplü. Bakın hazır video hazır sökülmüşken benim arabam 400 binde arkadaşlar. Bakın kupkuru. Şeytan kulağına kurşun. Bir tane yağ kaçağı yok. Bir tane bir şey yok. Kilometreden korkmayın boşuna. Bakımlı araba var, bakımsız araba var. Bakın her yerine bakın. 1.5 dizelim gece gündüz gezerim. Hiçbir yerde kaçak, göçek yok. Eskiyen, dökülen, kırılan parça yok. Bir turbo mu yağlanmış bir baksana.
Evet abi, turbo kaçırmış sanki.
Evet, turbonun bakın benim de turbonun artık contalarda kaçırmaya başlamış. Neyse tek masrafım olsun. Terzi kendi söküğünü dikemez. İşte anca fırsat bulduk. Artık kim bilir o turboyu da ne zaman sökeriz de bakım yaparız. Tamam arkadaşlar. Bir de var mı şey arabada?
Yok.
Hiçbir şey yok değil mi? Bak. Kemik gibi.
Evet abi.
Ya yepyeni her şey. Bu parçaları da atmayacağız. Birine veririm ben. Birinin işini görürüm yani. Ücretsiz. Birine hayrımız dokunur yani. İsterseniz bir şey yapalım. Çekiliş yapalım. Scenic sahibine verelim bunları. Hatta Fluence sahiplerine de oluyor. Fluence'la Megane 3, Scenic 3 bunların bütün parçaları aynı. Sadece bizim arabada büyük burç, küçük burç. Mesela bakın bende büyük burç var. Fluence Megane 3'te bu burçlar küçük. Benimkinde büyük ama fark etmiyor. Sizin arabaya bile oluyor yani. Arada da 200 lira fark var. O kadar. Başka da bir şey yok. Evet, Ferhat ustamız başlıyor. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Taymaz55 Usta'da kalın, sorunsuz kalın.
Evet.
Yardımcı oluruz. Osman ustamız da burada.
Hayırlı günler. Evet, her zaman buradayız. Taymaz Usta'yla beraber.
Çaylarımızı da getirmiş. Çay molası veriyoruz şimdi.
Bir çay molası verelim.
Arkadaşlar bu hafta iş almadım. Kendi arabamı yapmak için. İnanın artık tatile çıkacağız. Bakın boşalttım yani dükkanı. Sırf iş almıyorum. Pazartesiden beri iş almadım. Sadece 2-3 tane işim var. Onlar da bekliyor. Öncelik benim bu sefer. Kankicim sağ olasın. Görüşmek üzere.
Hadi sağ olasın.